Merhaba arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yeni bir videom ile yine sizlerle baş başayız. Bu videomuzda Survivor iki bin yirmi birincisi belli oldu. Evet, yanlış duymadınız. Bu videomuzda Survivor iki bin yirmi birincisi belli oldu. Bu konuyu sizlere kısaca paylaşmak istiyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı yapmayı unutmayalım. Evet, şimdi gelelim iki bin yirmi Survivor çeyrek finale kalan sekiz yarışmacımızı kısa kısa tanıyalım ve iki bin yirmi şampiyonu kim olduğunu size açıklayacağım. Yarışmacılardan ilk olarak gönüllülerden Evrim ile başlamak istiyorum. Evrim yarışma başında bu yıl Evrim Survivor'a gelecek, Survivor'ı Evrim geçecek demişti ve dediğinde yaptı. Ama bu kendisinin birinci olmasına tabii ki yetmedi. Birinci olamamasına rağmen Evrim'in gönüllerde taht kurmasını engelleyemedi. İkinci yarışmacı olarak yine gönüllülerden Nisa'yı ele almak istiyorum. Nisa sempatisiyle, cana yakınlığıyla Türk halkının güvenini, sevgisini çok kısa bir zamanda kazanabildi. Performansı ve atikliğiyle göz dolduran Nisa, bırakın kadın yarışmacıları, erkek yarışmacıları bile geride bırakarak oyun almayı başarabilmişti. Yaşının da vermiş olduğu deneyimsizlik ile oyundan çabuk kopması, Survivor'ı terk ederek evine gitmek istemesi kendisine çok puan kaybettirdi. Bu da kendisini şampiyonluktan etti. Üçüncü yarışmacı olarak yine tekrardan gönüllülerden Yasin'i ele almak istiyorum. Yasin'in en büyük dezavantajı daha önce MasterChef programına katılmış olmasıdır. Survivor'da da MasterChef yarışmasındaki gibi kameralara kendisini dizayn etmeye çalıştığı için doğallıktan çıkmıştır. Daha sonra da yarışmalarda göstermiş olduğu agresif tavırlar halkın tepkisini çekmiştir. Bu da uyarılara rağmen kendisini düzeltemeyen Yasin, iyi niyetli olmasına rağmen bu da kendisini şampiyonluktan uzaklaştırmıştır. Dördüncü yarışmacı olarak da yine gönüllülerden Cemalcan'ı ele almak istiyorum. Cemalcan ilk başlarda gerek performansıyla gerek hareketleriyle pek fazla dikkat çekebilen bir yarışmacı değildi. Daha sonradan hızlanması, performansını arttırması, samimi davranışlarıyla da halkın bir anda göz bebeği oluverdi. Duygusal yapısı, samimisi, temiz kalpliğiyle dikkat çeken Cemalcan, Nisa'yı da sırtlayaraktan yarışmada ilerlemeye çalıştı. Fakat Nisa'nın kendisine yük olmasından dolayı o da yarışmada biraz geriye düşerekten şampiyonluktan kıl payı da olsa uzaklaştı.
Şimdi sırada gönüllülerden beşinci yarışmacımız Berkan'ı ele almak istiyorum. Gerek sivil hayatta gerek yarışmada mücadeleci ruhuyla bir anda milletin dikkatlerini üzerine çekmeyi başarabildi. Kalbinin temiz oluşu, deli dolu hareketleri, hızı, kendini motive etmesi ve takımına da bunu yansıtması, takımını ateşlemesi seyirciye ayrı bir izleme hevesi katmaktadır. Berkan'ın gücü, oyunlardaki başarısı, tam bir şampiyon gibi mücadele etmesi onu en üst zirveye kadar taşıyabilmektedir. Fakat S M S'lerdeki düşüklüğü onu şampiyon olmasındaki tek engel olarak görüyorum. Survivor iki bin yirmi yarışmasında şampiyonluğa veda eden bir diğer isim de ünlülerden Sercan Yıldırım olarak görülmektedir. Kariyerinde pek çok başarılar bulunan Sercan Yıldırım, gerek Bursaspor, gerek Galatasaray ve gerekse Türk milli takımlarında forma giyerekten başarılara imza atmıştır. Yarışmanın ilk etaplarında agresif tavırlar sergileyen Sercan Yıldırım performansında da düşüklük görülmekteydi. Ama her geçen gün daha çok sakinleşerekten, profesyonelce davranaraktan performansına performans katmaya başladı ve daha da ileri seviyelere geldi. Daha sonradan kendine gelen Sercan Yıldırım performansını arttırmaya başladı ve sakin tavırlarla yoluna hızla ilerlemeye devam etti. Son programda yapmış olduğu açıklamada Sercan Yıldırım, gerçek şampiyonun Elif olması gerektiğini söyleyerekten bayrağı Elif'e uzattı. Ve böylelikle Survivor iki bin yirmi şampiyonluğuna veda etmiş oldu. Survivor iki bin yirmi yarışmasında geriye şampiyon olabilmek için iki adayımız kaldı. Bunlardan biri Elif Yıldırım ve diğer yarışmacımız Barış Murat Yağcı'dır. Acaba iki bin yirmi Survivor yarışmasında bu iki kişiden hangisi şampiyon olacaktır? Milli gururumuz olan Elif Yıldırım pek çok başarılara imza atmış ve Türkiye'yi birçok alanda temsil etmiştir. Survivor iki bin yirmi yarışmasında Elif Yıldırım'ın hızına hiçbir sporcu yetişememektedir. Barış Murat Yağcı da sivil hayatında yarışmadan önce pek çok filmlerde oynamış, başarılarda imza atmış bir yarışmacımızdır. Evet, şimdi gelelim Survivor iki bin yirmi yarışmasında kimin şampiyon olduğuna.
Elif Yıldırım mı, Barış Murat Yağcı mı şampiyon? Şimdi sizlere onu açıklayacağım ve gerekçelerini de sıralayacağım. Survivor iki bin yirmi yarışmasında benim gönlümde ve halkımızın gönlünde birinci Elif Yıldırım'dır. Ama tabii ki bu skora yansımamaktadır. Nedenine gelince Barış Murat Yağcı'nın pek çok fanları ve hayranları bulunmaktadır. Yine S M S galip geleceği için Survivor iki bin yirmi yarışmasının birincisi maalesef Barış Murat Yağcı'dır. Ama benim gönlümde Elif'in birinci olması geçmektedir. Çünkü gerçekten Survivor'a yakışır şekilde yarışmalara katılmış, hız, güç, disiplin, profesyonellik ve ağırbaşlılık hepsi Elif'te bulunmaktadır. Ama bu bir yarışma olduğu için ve halkın oyuna göre seçildiği için maalesef Survivor iki bin yirmi yarışmasının şampiyonu bana göre Barış Murat Yağcı'dır. Bu bir varsayımdır. Kendi bilgilerimi size yansıtmaya çalıştım. Umarım başarılı da olmuşumdur. Lütfen kimse üzerine alınmasın. Yanlış anlaşılmalara da sebep açmak istemiyorum. Kendi düşüncelerimi burada dile getirdim. Ve siz de bana bu konuda saygılı olursanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Umarım diğer videomda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.